Başla.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Dostlarımızla beraber buradayız. Ee, ekonomiden bahsettik.
Zekat sistemi.
Zek- zekat sisteminden bahsettik değil mi abi?
Zekattan, zekattan. He.
Evet.
Şimdi
Ha, e, videonun devamı. Buyurun.
Çay içen var mı çay içen?
her şeyi her şeyi veren Allah. Diyor ki e, benim bilgim olmadan bir yaprak dahi kımıldamaz. Kim ne yer, ne içer, rızkı, aldığı, vereceği her şey Allah dahil, Allah'ın dahil, bilgisi dahilinde diyor. Dolayısıyla zengini zengin yapan Allah, fakiri fakir yapan Allah. Sebebi nedir? Onları imtihana tabi tutmaktır. Zengine bakıyor ki fakiri görüyor mu? Fakire bakıyor ki sabrediyor mu? Çok önemli bunlar.
Aa, aa.
Bunlar çok önemli yani. E ne oldu?
Ama fakir hep sabır.
Ne dedik? on iki milyonluk jipin yüzde iki buçuğu zekat olması lazım.
He. Evet.
Ne yapar on iki buçuğun yüzde iki buçuğu?
iki yüz elli milyon.
iki yüz elli milyon para yapar.
He.
Aman Allah.
Bunu zekat olarak verirse fakir diye bir şey kalmaz.
He.
Ne oldu? E veren Allah. Allah diyor ki dağıt. Zekat sistemini işlet. Zenginden alacaksın, fakire vereceksin.
He.
Fakirden alıp zengine vermeyeceksin. Yani onun için bu önemli.
O şeye vermiştir o zekatı.
Şimdi yüz seksen T L, bakın yüz seksen T L Ramazan fitresi var.
Abim bir de çek.
Fitresi var. Şimdi aslında millet diyor ki ya bu çok az, bu yeter mi? Aslında şöyle bir şey var. Bu zengin için değil. Bu fitre fakir için. Fakiri bir defa doyurabilmek için bir yemekte, bir gün değil. Bir yemekte karnını doyurmak için.
Tam da yüz seksen liraya doymasın ki.
Şöyle, şöyle bir çorba içer fakir, bir pilav yer, bir su içer, çay içer doyar.
He. Niye?
Bunları yüz seksen liraya yapar.
Ekmek yeme hakkı yok mu?
Ha şöyle.
Çok güzel kelime.
Ama zengini doyuramazsın ha. on bin liraya doyuramazsın zengini. Zengin ister, ister, her şeyi ister.
Yani fakir gün akşama kadar oruç tutay da bir et yeme hakkı yok mu?
Ha vardır.
Var.
Ama şöyle usulünden doyurmak, fakiri doyurmak, usulünden doyurmak.
E, yok mu?
Karın doysun, protein çok önemli değil. Ha şunu diyorum. Aslında yüz seksen lira burada
He.
Sen çayını mı içtin?
fakirin doyması için, doyması için gerek yeterli bir şey. Fakat
Adam tableti bile iki yüz liraya veriyor. Yani seksen liraya doyar mı fakir ya? Bir pide olmuş otuz lira, yüz seksen liraya adam doyuracak.
al.
yetmiş lira bir çorba.
Şimdi şu var ya, hani İslamiyet'te en azından yeme olayı var. Çoğundan değil.
Ha?
Şöyle karnını doyurabiliyorsan bir çorbayla bile o bir şükür gerektirir yani.
Ben bu çay içeyim, sen sen içmezsin.
Ya tamam da fakir, ben şimdi gün akşama kadar oruç tuttum, tamam mı?
Aç kalmadın ha. Evet, evet.
Ya akşam bir e, protein alma şeyim yok mu benim? Neden alacağım onu? Yani etli yemek yeme hakkım yok mu?
Var.
Niye yemiyorum?
Ya.
Et olmuş bin yüz lira.
Bir bakıma haklısın. Ne diyeyim ya?
Bir baba hakkıma haklı abi.
He.
Yani oflu, oflu amcamız haklı.
Da haklı.
Yani abimiz haklı burada.
bin yüz lira olmuş. Şimdi o adam on iki milyarlık arabaya biniyor. Ben hayatımda on iki desen o on iki bin milyarı yaz. üç gün onu yazamaz.
on iki milyon.
Onda nereden gelmiş bu para? Ya nereden kazanıyor bu para? Böyle bir para nerede var?
Ben yıllardan beri çalıştım, o parayı bulamadık ya.
He, biz niye bulamayırız bunu?
Çok güzel bir şey konu değil mi? Çok güzel bir konu.
He.
Ha, harika.
He.
Yani öyle.
Allah razı olsun, bak ne güzel konulara değdik.
Tabii şimdi e, şu var ama en altı yüz seksen üstünü verebilirsin. Yok ya. Şimdi bölmüş, çarpmış, toplamış, hayat standartlarına bakmış, doyabilir mi diye düşünmüş, Diyanet yapıyor bunu. Doyabilir mi diye düşünmüş, yüz seksen liraya bir insanın proteinsiz de olsa doyabileceğine kanaat getirmiş.
Üç dakika mı?
Peki bunun gerçeklik payı var mı? Var. Bir çorba, bir pilav, su, ekmek, efendim çay seni
Ya bu da ben yiyecek, çek bitti.
Her
Çek de
doyuruyor.
gün bunu yiyecek.
Bir defa doyurmaktan bahsediyoruz yani.
Tamam da bu, bu bir gün doydu. Yarın ne yiyecek?
bitti.
Hayır.
Yayın bitti.
Öyle olacak evet. Yani.
Yarın ne yiyecek? Gene mi pilav çorba?
Tamam. Bu kadar yeter.